Konuyla ilgili olarak İstanbul Haber Merkezimizde de bir konuğumuz var. Biraz önce de belirtmiştim. Liberal Parti Genel Başkanı Sayın Besim Tibuk. Hemen İstanbul'a dönüyoruz. Evet Muzaffer, hemen sözü sana bırakıyorum.
Evet, vatandaşı dinledik. Vatandaşı dinledik Gökhan, maalesef hiç kimse asabım bozuk değil demedi. Benim de asabım bozuk. Galiba bizim kameramanın da asabı bozuktu. Sürekli titredi görüntümüz. Evet Sayın Tibuk. Vatandaşı anladık da sizin asabınız niye bozuk? Asabı bozuk bir adamın portresi diye bir kitap da çıkmış hakkınızda.
Efendim bunun hikayesi şu. Aslında ülkedeki yetersizlikler, yani o kadar büyük imkanlarımız var. Ona rağmen çektiğimiz fakirlik, bu sefalet insanın asabını bozuyor. Fakat bunun bir hikayesi var. Biz partimizin fikirlerini 2 yıl önce anlatırken tek tek toplantılar yapıyorduk. Sonunda ekonomik konular, ülkenin nasıl kalkınacağı meselesine gelince ben arkadaşlarıma bizim asabımız bozuk olduğu için bu partiyi kurduğumuzu söyledim. Gerçekten de öyle. Yani ülkedeki bütün güzel imkanlara rağmen yaşadığımız şartlar kabul edilemez şartlar. Bu vatandaş tarafından çok tutundu. Çok ilginç. Bizim partinin tabelasını <laughs> görüp de benim de asabım bozuk diye üye olmak isteyenler <laughs> kendiliğinden bu asabı bozukların partisi lafı hem teşkilatımızda hem halkımızda çok tuttu.
Yani partinin asabı bozukların partisi olacak değil mi?
Sonra arkadaşlarımız benim biyografimi yazarken bundan esinlenerek işte asabı bozuk bir adamın portresi diye bir isim koydular. Ancak bütün sevgili seyircilerime şunu söylemek istiyorum. Ben normalinde çabuk kızmama rağmen çoğunlukla evet
Size evet çok çabuk parlayan bir kişi olarak söylüyorlar. İnşallah şimdi <laughs> bu sorular da parlamasın.
<laughs> yok canım ama çoğunlukla günüm gülümsemekle geçer. Tabii arada bir sinirleniyorsunuz. Yani bir sürü şeyle karşı.
Niye sinirleniyorsunuz? En fazla niye sinirleniyorsunuz Sayın Tibuk?
<laughs> Çok basit tersliklere sinirleniyoruz.
Ne basit örnek verin.
Bakın mesela basit bir şey söyleyeyim. Bugün Ortaköy'den şeye geliyordum. Yukarıdan dolaşarak Barbaros Bulvarı'na geliyordum. Aslında İstanbul'da yol var Muzaffer Bey. İki tarafa da park yapmışlar. Bir belediye otobüsü önümüzdeydi. Manevra yapamadığı için tam 15 dakika bekledik.
Geçebiliriz yani.
Şimdi geldi asabım bozulmasın.
<laughs> Evet.
Bakın dikkat edin, yol var. Bir yolun şehrin içinde iki yere birden park yapılır mı? Ve bunu yaptıran kim biliyor musunuz? Tahmin edin bakalım size. 3 tane tahmin söyleyeyim. Size bir kahve ısmarlayacağım.
Belediye başkanlarımızı mı?
Bravo belediye. Belediye yolları parsellemiş.
Yani kahveyi garantiledim tabii.
<laughs> Kahve garantili.
<laughs>
<laughs> Üstelik ilk seçimde bulduğunuz yer. Şimdi bakın bir belediye var.
Ülkede trafik sıkışıklığı belli. Üstelik bizim yollarımız arabalara göre New York'tan falan daha geniş sayılır.
Evet, 5.
Çünkü evet.
caddede trafik ilerliyor. O kadar araba olmaz.
Fakat düşünün, iki tarafı birden park yaptırmışlar. Ve ya birine kiralamış belediye. İnsaf, böyle insafsızlık olmaz.
Onu para kazanacağım diye yapıyorlar Sayın Tibuk.
Bunlar sopalık.
Para kazanacak.
Yok. Şimdi bakın ne oluyor. Siz şimdi sokağa park ettirirseniz kapalı otopark yapılmaz. Arz ve talep meselesi. Şimdi sen arabanı sokağa ucuz fiyata park edersen yüksek fiyatlı kapalı otoparka para vermezsin. Para vermeyince de kimse kapalı otopark yapmaz, iş hanı veya ev yapar. Şimdi bazıları diyorlar ki niye kapalı otopark yok? Arz ve talep meselesidir. Siz yoldaki arabalara çok ağır cezalar verirsiniz, park edenlere park yasağı koyarsınız mecburen.
Mecburen.
Bazı kişiler de arabalarını getirmezler, evde bırakırlar. Lüks otobüs servisleri kurulur. Şimdi söylediniz diye söylüyorum.
Şimdi bu asabın bozuk örneğiyle ilgili ilginç şeyleriniz de var, teklifleriniz de var. Örneğin TRT'yi kapatalım diyorsunuz.
Tabii tabii.
Neden?
TRT asap bozukluğu alakası yok. Gayet pratik. Bugün elimizi vicdanımıza koyalım. Özel televizyonlar çok başarılı. TRT'yi kapatırsanız bir ihtiyaç var mı? Yok. Ve bu sene zannediyorum 200 trilyon bütçeden para alıyorlar. Elektrikten para ödüyoruz, işte bandrol parası, bunlara gerek yok. TRT geçmişte suçlu sonra, onu da açık söyleyeyim. Geçmişte TRT halkımızın beynini yıkamıştır devletçi felsefeyle.
Tek düze bir sistem değil mi?
Evet, tek düze ve hepimizi boğmuştur aslında. Beyin yıkamıştır. Hep devletçi kafayla beyin yıkamıştır. Şimdi görüyorsunuz anayasaya rağmen özel televizyonlar kuruldu. Çok başarılı oldu. Tabii ki TRT'yi kapatacaksınız.
Son soru.
Kapatacağız ve satacağız yani kim alırsa.
Satacağız. Onu da özelleştireceğiz diyorsun.
O kadar basit. Evet, tabii tabii.
Son sorum şeyle ilgili olacak.
Zor değil bunlar.
Ömrümüzü ne kadar kısaltıyor bu asabımızın bozulması? Yani devlet bir bakıma cinayetten suçlanabilir mi asabımızı bozduğuna göre?
Yo ben... <laughs> Şimdi dediğiniz aslında çok doğru. Şimdi çok iyi imkanlar varken, şimdi bizim yerimiz kötü olsa, yani ülke kötü bir yerde olsa, bizim Türkiye dünyada en iyi yerdedir. Bu neye benziyor biliyor musunuz Muzaffer Bey? Diyelim ki bir kasabada tam köşe dükkan sizin, babanızdan kalmış. Geniş bir köşe dükkan. Siz zarar ediyorsunuz. Hanımınız, çoluğunuz, çocuğunuz başkasının evinde hizmete gidiyor para kazanmak için. Sizin yanınızdaki ufak dükkan sahibi de gayet zengin. Havaya tatile gidiyor. Bu Türkiye'nin durumu bu.
Evet. Evet, maalesef.
Şimdi burada büyük aksaklıklar var. Başta ekonomide büyük aksaklık var. O ekonomideki devletçi kafa ülkeyi fakir, fukara ve böyle bir defter parasına muhtaç ediyor.
Teşekkürler Sayın Tibuk. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, aman siz siz olun, asabınızı basit şeylere bozmayın. Çünkü <laughs> az önce Sayın Tibuk'un verdiği örneklerden binlercesi, milyonlarcası var İstanbul'da. Sadece İstanbul'da değil, her yerde asabımızın bozulması sinirlerimize, sinirlerimiz kalbimize, beynimize ve ömrümüze mal olabilir. Ben şimdi yine sözü merkeze veriyorum. Bölgesel yayınımıza geçeceğiz. Bölgesel özelliğimizi bir kere daha izleme fırsatı bulacaksınız.
Teşekkür ediyorum sana.